Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar.
Nisanur'un kanalına hoş geldiniz.
Bakın arkadaşlar, bu kız şimdi annesinin yanına gidecek. Annesi burada.
Hava çok sıcak olduğu için
Şu an onlar da yüzüyor.
hem Nisanur serinlesin hem de bebekleri serinlesin istedi.
Burada dursun o. Şimdi gel bakayım sen. Bakayım bir ayağını batıracak. Anne baksana, hiç zaten bunun içine su girmiyor. Suyun içine de kız.
Yüzebiliyor mu bebekler?
Ne?
Yüzebiliyor mu bebeklerin?
Evet, yüzebiliyorlar bak. Bu büyük olduğu için o şey yapabiliyor. Ama bu da şey, bunun kollu olduğu için böyle yapabiliyor.
Evet, o suyun üzerinde kaldı ama diğeri neden suyun içine battı aşkım?
O çünkü şey, bu 10 yaşında. 10 yaşında olduğu için suyun içinde yüzebiliyor böyle. Hatta ters takla attı.
Bakalım.
Şimdi gelsin. Bu 11 yaşında. 11. Çok serinledi bu da. Bu da gelsin. Geldi bu da. <laughs> Hepsi bu oldu.
<laughs> Bence hepsini koy istersen suyun içine, toplu halde yüzsünler anneciğim.
Hayır. Hepsi değil.
Nisanur suyu çok seviyor. Su içmeyi de çok seviyor. Yüzmeyi de çok seviyor.
Birazcık bunlar da suyun içine girsin. Aa, burnumu hiç kapatmadan girdim ben. Bunlar birbirlerine çok benziyor.
Bakayım anneciğim, göster bana da. Aa evet. Yoksa onlar ikiz bebek mi?
Evet, ikizler. Hayır arkadaşlar. Bak ne yaparsalar aynısını yapıyorlar. Bak anne, şöyle bir video var. Kankam alırsa ben alırım. Kankam alırsa ben de alırım.
<laughs> Kanka ne demek?
Kanka? Bilmem.
En iyi arkadaş.
Ha, ben de Hilal. Ay. Şimdi ben suya atlayacağım. 1, 2, 3. Ay su çok soğuk.
<laughs>
Neyse ama ben yedim.
Oh. Ne güzel eğleniyorlar.
Keşke biz de girebilsek. Keşke ben şu barda olsaydım. Hepsinin içinde olabiliyorum.
<laughs>
Anne yanına geleyim mi? Teyze neden hep orada durdun? Dur ben seni. Bakayım. Teyze, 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 teyze. <laughs> Teyze.
Hangisi teyzesi?
Bu. Teyze sen suyun içine geç. Bak teyze şimdi senin altından çıkacağım. Hop çıktım. Teyze hiç konuşmuyor neyse.
Burada kollarını dışa doğru uzatmış olan ne? Kimin annesi o?
O şey kollarına o şeyin annesi, bunun annesi. Teyze üstünden atlayacağım. Hepinizin üstünden atlayacağım. İlk annemin sırtına kafasına çıkayım. Ayşe çık! Ayşe çık çık çık.
En yaramazı o galiba, değil mi anneciğim?
Evet.
En küçükleri ve en yaramazı galiba.
Evet. Şey yapıyor. Önüne geçebiliyorum. Mesela bak şimdi bu şey yapıyor. Mesela bir kişiler son dondurma alıyor. Bir kişilerin hemen önüne geçiyor. Başka kişiler bir kişi dondurma söylediğinde o kişilerin dondurmasını alıyor.
Çok mu seviyor dondurmayı? Ama başkasının dondurmasını almak iyi bir şey değil, değil mi?
Tamam. Birazcık da elini sıkalım.
Hadi birazcık köpürt bakalım.
Tamam. Nasıl köpürteceğim anne?
Sık elini anneciğim. Oh. Evet, havuz keyfi banyoya dönüştü.
Tamam. Ay çok güzel oldu. Ay yüzüm basıyor. Oh, ay, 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 çok köpüklü, çok köpüklü yüzüm acıdı. Ama anne. Anne, yüzüm acıyor. Yat. Ay, yat ne alaka?
<laughs> Suya yat demek istedi herhalde annesi.
Şimdi ben ay teyzemin gözüne gelmiş. Neyse. Teyze sen kendini hallet tamam mı? Ay Ayşe, Ayşe, Ayşe çabuk yüzünü batır, çabuk çabuk çabuk. Bak köpük olmuş yüzü. Heh, oldu.
Biraz daha köpük sıkmak ister misin? Yeterli mi?
İyi. İyi. Anne bak böyle elini alınca çok vıcık vıcık oluyor.
Ya bu hep suyun içine gidiyor. Ya anne, ben suyun içine atlayacağım.
O biraz daha ağır olduğu için anneciğim suyun üzerinde kalamıyor.
Hayır, hiç ağır değil. Bak.
Şöyle bakın arkadaşlar. Bebekler çok güzel yüzüyor.
Birazcık daha köpük olsun.
Hadi olsun bakalım.
Şimdi bunu suya batıracağım. Ve elime alacağım. Elime geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun annem? Evet arkadaşlar. Bebeklerin havuz keyfi Nisa'nın balon keyfine doğru gidiyor. Baloncuk yaparız bakalım. Biraz daha mı sıktın anneciğim?
Anne ben de yapsam. Yani küçük kız. Küçük kız nerede anne? Kayboldu.
Şimdi bebeklerin suyunu değiştirelim anneciğim. Daha sonra tekrar yeni suyu koyup bebeklerini yüzdürürüz, tamam mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yayınımızı her zaman bekleriz. Bay bay.
Bye bye.